Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz de abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar troll tuzaklı bir haritadayız. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi geldiğine göre hemen başlayalım. Böyle bir yerde spawn etti bizi. Buton var. Burada da chest'imiz var ve evet. Bu haritada troll tuzaklar var arkadaşlar. Ee, ne tarafa doğru attı? Enteresan bir yere attı. Herhalde buradan başlıyoruz. Map'in yapımcısı bu. Bu da map'i test etmiş. Buradan başlayalım. Ee, kapı burada, tamam. Level bir. Anahtarı al. Bak. Niye öldüm ben? LOL yazıyor. Bunları alalım. Galiba bunun içine mi bırakacağız? Yo. Bunları atalım. At bunları. Yo. Anahtarı kapıya doğru mu atacağız? Yok. Bunları at. Olmadı. Chest'in üstüne at. Yine olmadı. Böyle. Yok, bu da olmadı. Bir tane at. Her tarafa at. Her tarafa, her tarafa, her tarafa. Yok. Böyle de olmadı arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Evet, olmadı. <laughs> Ya <laughs> yine açtım ya. Bir saniye, biz burayı nasıl yapacağız? Aha, kesin chest'in altında bir şey var. Şöyle. Yok, olmadı arkadaşlar. Ne yapacağım ben bunları? Ben yine burayı şey yaptım ya. Açtım. Bunu attım, bunu attım. Böyle attım. Yok, olmadı arkadaşlar. E bunlar ne? Bir dakika, reset lava troll. Ha, bunlar değil, bir saniye. Bir dakika, bizim buradan çıkmamız lazım. Ee, nasıl çıkacağız bilmiyorum. Bu tarafa atsam. Yok, yine olmadı. O zaman şöyle yapalım. Eski haline getirelim, tamam mı? LOL yazıyordu burada. Ortasına bunu bırakalım. Olmadı. Bunu üstüne atalım. Bu da olmadı. Sadece bunları atalım. Aha. Oldu. Tamam. Ee, girmeden buraya bas. Bastım. Bize gece görüşü verdi. Böyle ateşli bir yerdeyiz. Buna da bas dedi. Tamam. Lavın içinde yanmıyoruz. Güzel. Bu lavın altında ne var? Bakayım. Bir dakika. Galiba şurada mı? Aha, buldum. Burada bir yer var. Ha, çok kolaydı ha. Vallahi çok kolaydı. Evet, söndük ve bitmedi. Evet, bitmedi. Kill çekiyoruz.
Tekrardan şöyle buradan yukarıya doğru çıkabiliyor muyuz? Yanıyorum. Niye yanıyorum ben? Ben niye yandım öğrenebilir miyim? Çünkü biz buna basmadık ve şuradaki yere basmadık. Sonrasında buraya atlayabiliyoruz. Yok. Bakayım, aynen yanmıyoruz şu an. Şimdi bu lavın içinden yukarıya doğru çıkacağım. Herhalde burada bariyer falan var. Çıkamadım daha demin ama. Ha, çıkıyorum, tamam. Güzel. Şimdi burada yine lav var. Bu lavın altına bakacağım. Kesin lavların altına falan saklamıştır ama üst tarafta da olabilir. Oraya da bakacağım. Yok, burası da değil arkadaşlar. Ateşlerin altında diyeceğim ama imkansız. Bakayım. Aha, lav var. Galiba doğru yer. Değil mi? İşte bu. Neymiş bu? İlk önce buna bas. Sonra buna bas. Vallahi bilmiyorum, bir şeylere basıyoruz ama hiçbir işe yaramıyorlar. Ee, yine burada bariyer var. Parkur gibi bir şey yapacağız galiba. Çok kolay bir parkur haritası. Ee, burada diyor ki arkadaşlar sakın trollenme. Böyle bir harita. Troll tuzaklarının olduğu yerde nasıl trollenmeyeyim ya? Sabahtır bariyerlere falan çarpıyorum. Galiba buradan başlayacağız. Buradan başlıyoruz. Bu tarafa. Tamam, bu parkur bayağı bir kolay. Aha, niye böyle oldu? Bir şey bizi itti arkadaşlar. Şöylesine atlayalım. Böylesine hop hop. Çok kolay bu. Yani bayağı bir kolaydı. Ee, buna bas diyor. Tamam, bastım tekrardan. Yine parkur var burada. Güzel, parkurları bayağı kolaymış. O hemen yaptım. Çok iyi. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz. E Şimdi bir dakika. Bunun altı boş mu? Aa, bir dakika. Aşağıda bir şey var. Lav var. Ee, ben buraya spawn point çeksem nasıl olur? Güzel olmaz mı? Çok fazla trollenmedik ama harita... <gasps> Aşağı düştüm. Vallahi tek seferde geçmiştim ha. Ölmem inşallah. Arkadaşlar lütfen ekrana hafifçe üfler misiniz? Lütfen bak. Yanmak istemiyorum. Böyle <laughs> ben de üflüyorum. <laughs> Aa, gidiyor. İnşallah yanmam. Öldüm galiba. <laughs> Keşke spawn point çekseydim. Ama üflemediniz ekrana. Lol falan diyor. <laughs> Ya düştüm yine. Ee, demek ki o zaman buradan hızlı bir şekilde koşacağız. Yani şöyle bir şey yapabiliriz. Bak. Buradan atladık, tamam mı? İn aşağı. <laughs> Ya. Kill çekiyorum. Az daha spawn point çekiyordum. Hemen dokunmazlığımız <laughs> varken ölmeyelim diyecektim. Dokunulmazlık veriyor arkadaşlar, bakın. Görmüş olduğunuz gibi dokunulmazlık verdi ve ben yine onu kullanamadım. Şöyle hemen. <laughs> Ya. Tek seferde nasıl yapmıştım ben bunu?
Ya <laughs> abi çıldıracağım. Şimdi o zaman buraya hızlı bir şekilde atlayalım. Bak buraya spawn point çekeceğim. Tam buraya arkadaşlar. Tamam, artık ölsek de sıkıntı yok. Ha, yukarıdaymış zaten. Evet. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Su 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 su. Ya tekrardan buraya çıkmak zorunda kaldık ya. Vallahi diğer bölüme geçip nasıl ölmeyi başardık bilmiyorum. Spawn point'imi buraya alacağım. Aha, bunlar ne? Evet. Bunlara basmamız gerekmiyor. Niye buraya yapmış anlamadım. Bu ne? Anahtar verdi. Tamam, teşekkür ederim. Bu anahtar ne işe yarıyor bilmiyorum bu arada. Burada parkurumuz var da. Ben bu parkuru nasıl yapacağım ya? Bir dakika. Şöyle atlasam. Zaten buradan atlanıyor. Ben niye şey yapayım ki? Aha. Oh! Havada kaldım. Aşağı düştüm diyecektim. Ya ben diyecektim bu parkurları hiç yapamıyorum. Ama gerçekten yapabiliyormuşum. Burası bayağı aydınlık bir şey. Ee, ışık taşlarından falan bir parkur haritası yapmış. Parkur bölümü yapmış pardon, harita değil yani. İnşallah troll bir şey yoktur. Yani ölmek istemiyorum. <gasps> Ay, düştüm zannettim. Yemin ediyorum düştüm zannettim. Dur ben burayı spawn point'imi alayım. Tamam şimdi. Şuraya hop atlıyoruz. Evet. Acaba bunu kırabiliyor muyum? Yok. Arkadaşlar ben bu parkurda burayı kesinlikle yapamam. Düştüm yani, baksanıza. Yapamam derken düşüyorum. Bak buradan buraya. <gasps> Ben nasıl yaptım? Aha bu ne? Burada bir şey var. Aha. Ah işte bu. Hehehe, ne oldu? Korkak. Korkak ters maske. Korktum ya. Şimdi e, biz normalde diğer taraftan girecektik galiba. Burası bir gizli bir yere benziyor. Şu chest'i alabilir miyim? Alamıyorum. Tamam. Bayağı bir korktum orada bu arada. Bir anda camlar falan şey oldu. Bu ne? Hah, burayla açıyoruz. Bunu buraya yerleştiriyoruz. Bize bir gözlük verdi. Ha, görünmez blokları falan göreceğiz. Bu köylülerle bir şey yapabiliyor muyuz? Kürek veriyormuş. Sen ne veriyorsun? Sen bir şey vermiyorsun. Bir dakika. Buradan ben parkur yapabilir miyim? Buradan buraya, buradan buraya. Böyle, böyle. Evet, burada bir şey keşfettik. Tamam. Evet. Ee, yani biz yolu mu uzattık? Bir dakika. Vallahi yolu uzattık. <laughs> Anlamadım ama. Ya bir nevi yolu uzattık arkadaşlar. Neyse tamam, sağlık olsun. İki taraflı parkur yaptık. Şimdi buradan yukarıya doğru çıkıyoruz. Burası da bitti. Bu ne abi? Ha, biz kürek yapacağız galiba. Ee, bunu kıramıyorum ama ben.
Kıramadığım için küreği nasıl yapacağım? Ee, şundan mı kıracağız? Yok. Haritada hata olabilir mi? Ben bir kill çekeceğim. Evet, buradan başlatıyor. Bunları ver bakayım bir. Bununla da kıramıyorum. O zaman Game Mode sıfır geçelim. Oha. Game Mode iki. Allah Allah. Bir dakika. İlk önce ne diyor burada? End'e gitmeden bas diyor. Hmm. Şimdi <laughs> ben buna basacağım. Aha. Evet, end'e gitmeden bas diyormuş. Küreğimizi buradan yapacağız. Bunu söndür, boşu boşuna yanmasın. Elektrik faturası ne kadar geliyor biliyor musun? Buralarda ne var? Heh, burası açılıyormuş. Baksanıza şeyden, topraktan kapı yapmışlar. Şimdi bu ne? Master ölü bitki. Master ne diyorsun sen ya? Şş, biz buradan nasıl çıkacağız? Söylesene. Çabuk. Sana altın anahtar veririm. <gasps> Sinirlendi, tamam. Ee, arkadaşlar herhalde buradan çıkacağız. Abi oyunum donuyor. Arkadaşlar oyunumda bir kasma meydana geldi. Neden oldu bilmiyorum. Shader falan kapattım da. Ee, galiba bunu mu öldüreceğiz? Ya bunu öldüremiyoruz da. Chunkları birazcık düşüreceğim. Ya en düşüktü ama niye böyle oldu anlamadım. Bu tarafa doğru gittim, bir anda kasmaya başladı arkadaşlar. Evet, kasıyor bakın, şu anda yine kastı, geri geçti. Herhalde burada bir şey var. Değil mi? İnşallah oyun falan çökmez. <gasps> Ciddi misin? Bu kadar yok. Ee, maybe you won't be for falan. Neyse boş verin. Düştüm ben niye? Hmm. Niye düşmüş <laughs> olabilirim? Birazcık noobluktan düştüm. Köye gidiyoruz. Sonrasında hemen bu tarafa doğru. Buraya giriyoruz. Tuzağa düşüyoruz. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Burası değil diyor. Nereye gideceğim ben o zaman? Allah Allah. Bir dakika ya. Hata olması lazım. Biz zaten oraya gitmedik mi? Bir saniye tekrar deneyeceğim. Bakın buradan geçiyoruz değil mi? Allah Allah. Tamam o zaman e, direkt biz portaldan geçelim. Portaldan geçtik. <gasps> O ne ya? Ödüm koptu. Evet, burada parkurumuz var. Çok güzel. Hem de görünmez blokların üstünde atlıyoruz böyle. Güzel. Tamam. End'deyiz. Allah'tan ejderha yok. Ejderha olmaması güzel bir şey. Bir de onunla uğraşacaktık. Hem harita bizi trollüyor hem de ejderha bize saldıracaktı. Bu ne?
Girdim. Evet, burayı ışınladı. Arkamda bir şeyler var. Aha. İşte bu, biliyordum. Troll çubuk verdi. Troll stick yani arkadaşlar. Troll çubuk. Yukarı doğru çıkıyoruz. Buraya bakacağım. Bir şeyler olabilir. Yokmuş. Bir daha yukarı çıkıyoruz. Sonrasında nereye? Bu tarafa doğru git dedi. Ha, buraya atlıyoruz. Güzel. Buraya atladık. Aha. Vallahi bir yer keşfettim. Ana. Bu kadar kolay olacağını mı zannettin? Ha, geçtim bak, gördün mü? Burada tuzak olduğunu biliyordum. Neyse, aşağı yukarı bir şeylere atıyor arkadaşlar. Sabahtır böyle dönüp dönüp duruyoruz. Aa, umarım bir şey olmaz burada. Tamam. Buradan şu tarafa mı atlayacağız? Ee, buraya atlayamıyorum ben. Acaba neden? Heh, atladım. Tamam, çok güzel. Ee, oyunumda yine kasmalar meydana geliyor. Evet, şu bloklardan herhalde arkadaşlar, bakın uzaklaşıyorum. Ee, buradaki bloklardan dolayı ben burayı geçmek istiyorum ama sırf sizin için yapacağım ama yapamıyorum. Gözlüğümüz falan yok mu? Görünmez bloklar gözükmüyor muydu arkadaşlar? Evet, galiba bizim burada game mode geçmemiz lazım. Tamam. Ee, bu tarafa, bu tarafa. Ya ben burayı geçeyim bence ya. Çünkü hem oyun kasıyor, ses kayması olsun istemiyorum. Ee, bu ne? Polt Slippers. Oyuna girdi diyor. Tamam. Next level. Ne yapacağım ben burada? Ha, buraya ineceğiz. Tamam. Bu tarafa. Şimdi şuraya doğru gideceğiz galiba. Evet, köylülerin olduğu yere doğru gideceğiz. Çünkü e, End'de işimiz bitti diye biliyorum ama bir deneyelim bakalım. Yine yavaşladık ya. Bak, eğer bu da olmazsa. Bak yine ya. Trolledi arkadaşlar. Ben ne yapacağım burada ya? Bunu kırabiliyor muyum? Ha, kırdım, tamam. Kesin burada bir şey var ha. Bakayım. Hadi. Bence burada chest var. Yokmuş. Burada var. Yokmuş. Evet, burada hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Ee, ne yapacağız? Biz tekrardan buraya ineceğiz. Evet, bu haritayı ben hala anlamadım. Biz her şeyi yaptık ama sanırsam bir şeyleri yanlış yaptık. Neyse, yani hani buraya kadar birinci bölüm olsun. İkinci bölümden devam ederiz. Yani bayağı bir trollendik ya. Sabahtır bizi var ya neler neler yaptırıyorlar. Şöyle ben Game Mode bir geçiyorum. Bak tekrardan buraya atlayacağız. Tamam, anladım. Game Mode sıfır. Şimdi ise buradan devam edeceğiz. Tamam, biz yanlış yere doğru gitmişiz arkadaşlar. Burası mı? Yok. Şöyle bu taraf. Allah.
Böylesine devam ediyoruz. Tamam ama şimdi şöyle bir şey daha var. Biz ne yapacağız burada? Koskocaman end. Ne arıyoruz? Hiçbir bilgim yok. Evet, e, buradan sonraki bölüm ikinci bölüm olsun. Hatta ben Game Mode bir geçeyim bakayım neredeyiz ya. Bence bu oyun bizi trolledi. Evet, son trollünü yaptı arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok. Bakın buraya doğru ben nasıl atlayacağım Allah aşkına. Bakar mısınız? Gördünüz mü? Bizi aşağıya doğru attı. Biz burayı nasıl atlayacağız? Buraya atladık diyelim. Yine bu tarafa atıyor. Tamam mı? Buraya bir şey yapıyoruz. Ee, aşağıya in diyor. Aşağıya iniyoruz. Tamam mı? İkinci bölüme git diyor. İkinci bölümde ne yapacağız? Crafting table. Elmas kürek. Ben hala anlamış değilim ya. Bir dakika. Bir dakika. Bence kesinlikle oyunda bir sıkıntı var. Bakın buraya geçebiliyoruz, tamam mı? Aşağıya doğru iniyoruz. Buradan çıkmanın yolu burası falan filan diyor. Bak gördünüz mü? Evet. Harita çıkmaza giriyor arkadaşlar. Son trollünü yaptı galiba. Haritanın yapımcısı. Aynen. Son trollünü yaptı arkadaşlar. Bayağı bir güzeldi. Tebrik ederim. Map yapımcısı bizi trolledi. Ee, bir sonraki bölümde görüşürüz diyeceğim ama bir sonraki bölümü var mı bunun? Yok herhalde, bakayım. Evet, burası yani başladığımız yer. Evet, bir sonraki bölümü yok arkadaşlar. Bu kadarmış harita. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmeyeceğiz zaten. Tek bölümlüktü. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Hadi ben kaçtım. Hoşça kalın. Bay bay.